2010 yılında Arap Baharı'nın başlamasıyla birlikte sıkıntılar Suriye'de de başladı. 2011 yılının Mart ayında Suriye'de iç savaş yaşanmaya başladı. İç savaş çok kanlı bir şekilde bastırılma süreciyle devam edince ülkede yaşanan çatışmalar çok ciddi bir seviyeye geldi. Bu arada Türkiye olarak ülkemize de göç dalgası yaşanmaya başladı. Göç dalgasıyla birlikte 911 kilometre olan Suriye sınırımızdan Suriyeli kardeşlerimiz ülkemize geldi. Türkiye Cumhuriyeti olarak da tüm destekler kendilerine verilmeye başladı. Bu süreçte ise Esad yönetimiyle Türkiye olarak sıkıntılar yaşamaya başladık. Artık önceden çok iyi bir seviyeye gelen ikili görüşmelerimiz tamamen kesilmiş oldu. Arada herhangi bir şekilde görüşme yaşanmadı. Bu süreçte orada yaşanan terör örgütleri, sorunlar, ülkemize atılan bombalar neticesinde biz de bölgeye operasyon yaparak DAEŞ'tan ve terör örgütlerinden temizlemek için Birleşmiş Milletler'in bize vermiş olduğu yetkiyle operasyonlar düzenledik. Bu operasyonlar neticesinde bölgede yine sorunlar daha da fazla artmaya başlayınca son dönemlerde önce istihbaratlar arasında görüşmeye başladık. İstihbaratlar seviyesinde görüşme yaşandıktan sonra belirli konular çözülmeye başlandı. Bu çözülme aşamasından ileriki evreye geldikten sonra ise en son Moskova'da Türkiye, Suriye, İran, Rusya dörtlü mutabakat olarak bir görüşme gerçekleştirildi. Bu görüşme ise Dışişleri Bakan Yardımcılığı seviyesinde gerçekleşti. Bu seviye ikinci aşamadaki bir görüşme. Bundan sonraki bu görüşmede belirli pürüzler ortadan kaldırılır. Bölgenin istikrarı sağlanması noktasında yeni adımlar atıldığında daha bir sonraki aşamaya geçecek. Bu aşama ise Dışişleri Bakanlığı seviyesinde görüşme olacak. Böylelikle 10 yıldan fazladır süren bölgede kangren haline dönen ve insanların çok ciddi bir şekilde acı yaşadıkları sorunları çözmek için dörtlü devlet olarak mutabakat sağlanmak için adım atılıyor. Yalnız bölgede farklı ülkelerin farklı projeleri de var. Biz de bu süreci yaşayarak nereye geldiğini, dört ülkenin bu konuda alacak kararları bölgede istikrar nasıl sağlayacağını zamanla göreceğiz. Ama şu an çok olumlu adımlar atılıyor. Hem Suriye için, hem Türkiye için, hem İran için, hem bölge halkı için çok faydalı olacak.